Çok merak ettim. Dükkanda usta yardımcı olması için işe alınan çırak. Yanlış ustanın önce izleyelim. Bu usta herhalde. Bu da çırak. Yazık lan adama. Abi internet kafe Simulator iki oynasana. Oynadık ya oğlum, bitirdik onu amına koyayım. Oh, çatalı da verdi. Ya koyma artık onu oraya, koyma. Ya ama sen harbi katıksız salak mısın kardeşim, kusura bakma. <laughs> Ya ust- ya ustanın cenabet, cenabetliği mi bunun mu anlamadım. Türkiye değil bence bu. <laughs> Bana niye bildirim gelmiyor? Holmes hoş geldin. Yazık lan adama, ağzına sıçmış iki dakikada. Ee, neymiş bakayım bilgiler? Spotify Türkiye'nin en çok